Merhabalar, bugün sanatın en başı olan Paleolitik çağdayız. Bu çağ günümüzden 12 milyon yıl önce başlamış ve 12 bin yıl önce sona ermiştir. İnsanlık tarihinin %99'u gibi büyük bir kısmını kapsayan bu çağ, yalnızca sanat için değil, insanlık tarihinin gelişiminde de büyük bir rol oynamıştır. Doğanın sınırlayıcı ve baskıcı şartları altında yaşayan Paleolitik çağ insanları, ekonomik olarak avcı ve toplayıcı toplulukları temsil ederler. Besin üretmeyi bilmeyen bu topluluklar, bu insanlar yaşadıkları çevredeki yabani sebze, meyve, kökler ve avlandıkları av hayvanlarıyla beslenirler. Besin kaynakları, besin depoları bittikten sonra ise yeni besin kaynakları bulmak için ve av hayvanlarını da izleyerek küçük gruplar halinde konar göçer tarzda yaşarlar. Kayalıkların bulunduğu yerlerde ya mağara ya da kaya altı sığınakları, açık alanda ise kendi kurmuş oldukları sığınaklarda yaşarlar. Paleolitik çağ karakteristik çizgileri ve kültürleriyle alt, orta ve üst olmak üzere 3 ana evreye ayrılır. Alt Paleolitik çağ insanları beyin kapasiteleriyle orantılı olarak beslenmek, avlanmak, zaman zaman da kendi aralarındaki mücadelelerde kullanmak üzere basit taş aletler yapmaya başlamışlardır. Doğanın kendilerine sunmuş olduğu bu taşları ya kendilerinden daha sert olan başka taşla yontarak ya da doğada hazır halde bulunan sivri uçlu taşlara ufak rötuşlar uygulayarak kullanmışlardır. Alt Paleolitik'te oldukça ılımlı geçen iklim, Orta Paleolitik'te kurumaya, sertleşmeye ve giderek bol kar yağışıyla birlikte buzullaşmaya dönmesi sonucunda insanların yaşayışı ve teknolojisinde de bir takım değişiklikler meydana getirmiştir. Bu değişikliklerin en belirgin özelliği ise yonga endüstrisinde kendini gösterir. Alt Paleolitik'in kaba taş alet ve yongalarının yerini oldukça düzenli bir şekilde yontulmuş ve kenarlarına yapılan rötuşlarla uç kazıyıcı haline sokulmuş düzenli yonga aletler alır. Bu dönemin insanları olan Homo neandertallerin eldeki kısıtlı alet teknolojisiyle mamut, geyik, gergedan gibi büyük başlı hayvanları avlayabilmeleri bu insanların avcılıkta ne kadar ustalaştıklarının ve bu hayvanları avlayabilmek için çeşitli av teknikleri geliştirdiklerinin de bir kanıtıdır. Ayrıca bu dönemde dini inançlarda bazı gelişmeler olduğunu da görüyoruz. Örneğin çift ya da tek çukurlar halindeki mezarlar ve bunların yanındaki eklentiler. Bu eklentiler besin depoları olarak da yorumlanabilecek eklentilerdir. Ama bunlar Neandertallerin ölü gömme eylemleri hakkında bilgi veren izlerdir. İklimin soğukluğu, sertliği ve kuruluğu devam eden üst paleolitik çağda Homo neandertallerin yerini modern insanın atası sayılabilecek Homo sapiensler alır. Homo sapiensler becerili ve aktüel insana en yakın olan insanlardır. Üst paleolitikteki yontma teknolojisi dikkat çekecek düzeyde olup, Taş işçiliği de en büyük seviyeye ulaşmıştır. Alt Paleolitik'te kısmen de olsa Orta Paleolitik'te görülen klasik iki yüzeylerin yerine çakmak taşı yonga ve dilgilerin üzerine yapılmış çeşitli aletler alır. Ön kazıyıcılar, taş delgiler, taş kalemler, yaprak şeklindeki uçlar, mekik aletler bunlardan bazılarıdır. Üst Paleolitik'in son evrelerine doğru ise sırtı devrik delgicikler ortaya çıkmıştır. Taş aletlerin yanı sıra kemik ve boynuzdan yapılan aletlerde de büyük bir artış görülmektedir. Esasen bu çağda taş aletler kemik aletleri şekillendirmek üzere yapılmışlardır. Bu ise üst paleolitikte alet yapan aletlerin üretildiğini göstermektedir. Üst paleolitik'in en önemli özelliklerinden biri de insanların entelektüel hayatlarının başlamış ve hayatlarıyla ilgili bir takım sanat eserleri yapmaya başlamış olmalarıdır. Ve böylelikle sanat doğdu. Mağara duvarlarına ve çeşitli objelere yapılan boyalı resim, gravür, alçak kabartmalar ve heykelcikler bu dönemin sanatına verilebilecek örneklerdendir. Bu dönemde ayrıca süslemeye olan merakta da büyük bir artış görülmektedir. Balık kılçıklarından, çeşitli hayvan kemiklerinden, dişlerden ve kabuklardan yapılan süs eşyaları dikkat çekmektedir. Mağara resimleri doğal malzemelerden yapılmışlardır. Okre, kan, çeşitli mineraller, kömür ve benzeri materyaller bunlara verilebilecek örneklerdendir. Elde etmiş oldukları boyaları ya çeşitli hayvan kıllarından yapmış oldukları fırçalar, ya elleri ya da kuş kemiklerinden yapmış oldukları üfleçleri kullanarak uygulamışlardır. Mağara resimlerine verilebilecek başlıca örnekler İspanya'daki Altamira, Fransa'daki Lascaux ve yine Fransa'da olan Chauvet'dir. Chauvet'de yüksek miktarda rodon ve karbondioksit vardır. İlginç olan ise rodon ve karbondioksit sebebiyle bir insanın bir saatten fazla duramayacağı yerlere resimler yapılmıştır. Ülkemizde verilebilecek mağara örnekleri ise Yarımburgaz ve Karain mağaralarıdır.
Karain Mağarası Antalya'nın Burdur ilçesindedir. Yeryüzünde bilinen mağaraların çoğu sadece bir dönemi temsil ederken Karain alt, orta ve üst olmak üzere kesintisiz bir katmanlaşmayı göstermekte. Karain Mağarası Alt Paleolitik'ten Roma dönemine kadar izler ve kalıntılar barındıran önemli bir arkeolojik merkezdir. Karain doğal ve kültürel özellikleri dolayısıyla karmasit olarak UNESCO Dünya Miraslar Listesi'ndedir.
Mağara resimlerinin büyük bir çoğunluğunda hayvan resimleri olduğunu görmekteyiz. Bunların bir av büyüsü olduğu da düşünülmektedir. Avlanmadan hemen önce yapılıp avlanacakları hayvanların oraya ruhunu hapsettiklerini düşündükleri bir ayindir. Avın bereketli ve başarılı geçmesini sağlar.
Yani bu da Paleolitik çağ insanlarının dini inançlarının yavaştan geliştiğini, aslında sanatı etkinlik olarak kullandıklarını gösterir. Dini inançlarındaki gelişme ana tanrıça inancında da yansımıştır. Ana tanrıça inancına yavaş yavaş girmeye başlamışlardır. Bunlara verilebilecek en önemli örnek Venüs heykelcikleridir. Venüs heykelcikleri genellikle dişilik organları abartılarak betimlenmiş, doğurganlığı ve bereketi sembolize ederler. Bu döneme ait 200'den fazla Venüs heykelciği vardır. Çoğunlukla taşlardan ve kemiklerden yapılmışlardır.
Bunlara verilebilecek başlıca örnekler Willendorf Venüsü.
Bu heykelcik 11 santim boyundadır ve Oolitik kireç taşından yapılmıştır. Avusturya'nın Willendorf köyünde bulunmuştur. Adını da buradan alır. Bulunduğu coğrafyada Oolitik kireç taşı bulunmamaktadır. Bu yüzden başka bir yerde yapılıp Willendorf'a taşındığı anlaşılır. Dolní Věstonice Venüsü. Bu Venüs 111 mm boyundadır ve dönemindeki diğer heykelciklerin aksine seramiktendir. Dünyada bilinen ilk seramik eserdir. Son olarak Brassempouy Venüsü. 3,65 santim boyundadır ve mamut dişinden yapılmıştır. En eski insan yüzü betimlemesidir.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu, sağlıklı, bol sanatlı günler diliyorum.